Arkadaşlar şimdi de hep birlikte balkonumdaki aloe vera'dan bir yaprak koparıyorum ve nelere faydası oluyor, ben nasıl uyguluyorum onlardan bahsedeceğim size. Bu benim altı yedi yıldır balkonumda. Şu şekilde çiçeği doluyor ayrıca bilmeyenler için. Daha açmamış ama şimdi hep birlikte kremini yapacağız arkadaşlar. Aloe vera'nın yaprağını nasıl uygulayacağız, nelere faydası var bundan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle aloe vera ile tanışmamın sebebi arkadaşım vesile oldu. Yanıklara iyi geldiğini öğrendim. Sivilcelere iyi geldiğini öğrendim. Bunun yanı sıra birinci ve ikinci derece yanıklarda özellikle çok faydalı arkadaşlar. Oğlumun kolu yanmıştı. Pansumana gittiğimiz zaman hemşirenin direkt sordu, aloe vera bitkiniz varsa ondan uygulayabilirsiniz dedi. Uçuk tedavisinde kullanılıyor. Güneş yanığı tedavisinde uygulanıyor. Kılcal damar ve varis tedavisinde de kullanılıyor arkadaşlar. Benim yüzümde, burnumda kılcal damar çatlaması fazla, özellikle burnumda. Ee, geçirmiyor tamamen ama gerçekten gözle görülür derecede küçültüyor. Ee, enzim içerikli, içerikli yapısı sayesinde de derileri temizliyor ve cildi yeniliyor. Ağrı kesici olarak da kullanılıyor. Ağrıyan yere masaj yapılarak uygulandığı zaman cildi gençleştiriyor. Özellikle yüzümüzde, yüzünüze kullanabilirsiniz. Kıl, küçük ince çizgileri yok edebiliyor. E, cildimizdeki nem dengesini de sağlamaya yardımcı oluyor arkadaşlar. Daha birçok faydası var. Bu benim şu anda aklıma gelenler, en bilinen faydaları. Hep birlikte şimdi nasıl uygulayacağımıza geçelim. Ben daha önceden kesmiştim. Şöyle biraz da hatta alerjik yapıya sahip sarı sıvısı akmış. Şöyle onu temizleyeyim. Oldukça büyük bir yaprak görüyorsunuz. En dış yaprağından koparmıştım. Şimdi biraz şöyle ucunu alalım. Şu yan diken kısmını alıyorum. Bunu direkt bu şekilde kesip şu içinin jelini çıkartacağız arkadaşlar. Bunu direkt bu şekilde jelini çıkartıp cildinize uygulayabilirsiniz. Ama tabii hassas alerjik bir cildiniz varsa hiç kullanmadan önce bile, bilek kısmınıza sürün. Kızarma gibi bir tepkime verirse kullanmayın veya bir hekime başvurarak daha sonra kullanın. Şimdi bunu bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir hayli çok içerisinde. Bunu tamamen çıkaracağım ben. Bu şekilde.
Ben direkt bu şekilde de uyguluyorum arkadaşlar. Öne ayağımdaki kılcal damar çatlakları oldukça fazla. Alıyorum elime, kırıyorum. Hatta bıçak kullanmadan bile yaprağı ayırıp direkt sürüyorum ayaklarıma. Ama tabii düzenli kullanmak gerekiyor bu tür şeyleri. Bir iki defada kesinlikle faydası olmuyor. Kullanımını sık yapmak lazım. Haftada üç dört defa. Yüzünüze, az önce bahsettiğim gibi kırışıklıklara, nem dengesi için, eldeki çatlaklar için, yanık, güneş yanığı tedavisi için oldukça faydalı. Düzenli kullanıldığı takdirde faydası gözle görülür derecede fazla yani arkadaşlar. Etkisi çok fazla. Çok bilindik bir yan etkisi de yok. Ben bunu bir de bu şekilde yüz için özellikle alıyorum. Dediğim gibi bunu bu, bu şekilde direkt çatalla ezip istediğiniz bölgeye, yüzünüze, ayaklarınıza, damarlara, yaralara, egzama gibi yaralara da uygulayabiliriz. Bir de bir karışım göstereceğim. Şimdi onu yapacağız arkadaşlar hep birlikte. Aloe vera'mın içinin jel kısmını ayırdım buraya. Şimdi bunu hep birlikte ezelim. Ben blenderla eziyorum. Çatalla da ezebilirsiniz. Böyle daha güzel eziliyor. Gayet olgun bir jel oldu arkadaşlar. Direkt krem gibi görüyorsunuz. Şimdi bunu bu şekilde bir yaprağı kopardığım zaman oldukça büyük. Dolapta saklayıp her gün biraz çıkartıp da uygulayabilirsiniz. Bu şekilde çıkardıktan sonra buz küpü yaptığımız kalıba da döküp birer tane günlük çıkartıp yüzünüze uygulayabilirsiniz. Hem soğuk olarak buz uygulamış gibi tedavi de edebilirsiniz cildinizi. Şimdi ben bunu bu şekilde eziyorum. İçine de yani ortalama yarım kase jel oldu şu anda bu. Şöyle göz kararı arkadaşlar. Yani bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Zeytinyağı da biliyorsunuz ki cildi yumuşatıyor ve gençleştiriyor aynı zamanda. Biraz da tabii köpürüyor. Şöyle hazırladığımız zeytinyağı ve aloe vera, aloe vera karışımını arkadaşlar buz kalıbına döküyorum ben. Şu şekilde sabahleyin hazırlamış olduğum var sizlere göstermek için. Bu şekilde donduruyorum arkadaşlar. Ee, bunu cildimize uyguluyoruz. Yüzümüze özellikle. Biliyorsunuz buz da bir hayli faydalı yüzümüz için, cildimiz için. Ondan da biraz bahsedeyim. Pürüzsüz ve parlak bir cilt sağlar arkadaşlar buz cildimize uyguladığımız zaman. Sivilcelerden kurtulmamıza yardımcı olur. Ee, kan dolaşımımızı hızlandırıyor, e, buz.
Gözeneklerin sıkılaşmasına yardımcı oluyor. Kırışıklıkları azaltıyor buzda aynı zamanda. Hem aloe vera hem zeytinyağının ortak faydalarından. Bu şekilde daha etkili bir karışım hazırlamış oluyoruz. Dediğim gibi sadece aloe vera'yı da kullanabilirsiniz tek başına. Bunu uyguladıktan sonra cildinizi yıkamanıza gerek yok arkadaşlar. dört beş dakika içinde zaten bunu cildimiz emecektir. Çok yumuşak bir deriniz olacak hemen arkasından. Cildimiz bunu emiyor. Yıkamamıza gerek yok. Oldukça faydalı. Dediğim gibi ben kılcal damarlarımın özellikle küçülmesinde çok faydasını gördüm. Yanık ve yara tedavisinde çok etkili. Her birçok alanda kullanabilirsiniz. Daha da araştırıp farklı alanlarda da kullanabilirsiniz. Benim altı yedi yıldır balkonumda, saksımda var. Birçok arkadaşıma tavsiye ettim ve e, köklerinden verdim. Çok faydalı bir bitki arkadaşlar. Kullanmanızı tavsiye ederim. İsterseniz birlikte birkaç gözüne dökelim. Şöyle bu şekilde çok kullanışlı oluyor. Şöyle bu şekilde gözlere dolduruyoruz. Robotta çektiğimiz zaman gayet kullanışlı oluyor. Evet.